Mucizeler hayatınızın sıradan bir parçası mı? Sanki daha yüksek bir güç tarafından yönlendiriliyormuş gibi mi hissediyorsunuz? Seçilmiş biri olmak, ilahi bir güçle donatıldığınız anlamına gelir. Bu derin ayrıcalık, sizi başkalarından ayıran kutsal bir güçtür ve bu sayede etrafınızdaki insanların ruhsal evrimini etkileyen daha yüksek bir amacı gerçekleştirebilirsiniz. Yolunuz, rastlantılardan değil, kaderden oluşur. Tanrı'nın size verdiği ilk güç, içgörü gücüdür. Bu, sadece fiziksel gerçekliğin ötesine bakabilme yeteneği değil, evrenin derin gerçeklerini görebilme becerisidir. Bu yetenek, sadece gözle görülenlerin ötesinde, gölgeler arasındaki gizli hakikatleri ayırt edebilmenizi sağlar. Bu güç, doğru ile yanlışı ayırt etmenize, sıradan bilgeliğin ötesinde bir netlik sunar. Eski ve gizemli Delphi kehanetini andırır. Krallar ve savaşçılar, imparatorlukların kaderini şekillendiren bu kehanetlerin peşine düşerdi. Kehanetin rehberliği nasıl imparatorluklara yön verdiyse, sizin derin görüşünüz de kararlarınıza rehberlik eder, hayatın karmaşık denizlerinde sizi usta bir kaptan gibi yönlendirir. Günlük hayatınızda bu güç, insanları ve durumları büyük bir doğrulukla okuyabilme beceriniz olarak kendini gösterir. Başkaları yalnızca kaosu görürken, siz altındaki düzeni fark edersiniz. Başkaları çözülmez sorunlarla karşılaşırken, siz çözümü bulursunuz. Bu, bir pazarlık sırasında sözlerin ardındaki gerçek niyetleri sezdiğinizde ya da bir ilişkide, başkalarının ifade etmediği ihtiyaçları içgüdüsel olarak anladığınızda kendini belli eder. Dahası, içgörünüz size hayatın ahlaki karmaşıklıklarında nadir bir ahlaki pusula sunar. Karışık çıkarlar ya da duygularla bulanmış karar anlarında, içgörünüz perdeyi aralayarak sizi daha yüksek etik ve ruhsal değerlere uygun yola yönlendirir. Bu, sadece sezgi değil, ilahi iletişimle şekillenen, ruhsal gerçeklerle sürekli hizalanarak keskinleşen bir farkındalıktır. Bu nedenle, içgörü gücü sadece bir araç değil, derin bir ruhsal sorumluluk taşıyan bir hediyedir. Size liderlik etme, karar verme ve başkalarına yanılsamaların ardındaki gerçekleri görmeyi öğretme görevini yükler. Bu güç, sadece sizin adımlarınızı değil, çevrenizdeki insanları da aydınlatan bir ışık gibidir. Bu gücü, hak ettiği saygıyla karşılayın. Çünkü bu, kim olduğunuzun önemli bir parçası olmanın ötesinde, bu dünyada ne yapmanız gerektiğinin de bir göstergesidir. Tanrı'nın size verdiği ikinci güç ise yaratma gücüdür. Bu, yeni fikirler, çözümler ya da eserler ortaya çıkarma yeteneğidir. Sadece yenilikçiliği değil, daha yüksek bir ilhamı yansıtır.
Bu güç, Bezalel'in, mabedin kutsal alanlarını yalnızca beceriyle değil, ilahi bir bağ ile inşa eden seçilmiş zanaatkarın yaratıcılığını yankılar. Bezalel gibi, sizin yaratımlarınız da sadece yetenekten ibaret değildir. Onlar ruhsal enerjinin somutlaşmış halleridir. Bu güç, sizin projelerinizin derin bir etkiye sahip olmasını sağlar. İster sanat, bilim, iş dünyası, isterse toplumsal değişim olsun, çalışmalarınız sıradanın ötesine geçerek yüce olanı yakalar. Bir ressamın fırça darbelerinin gözle görünenden daha fazlasını yansıtması gibi, siz de işinizle insanlara ruhsal bir dokunuş sunarsınız. İş dünyasında, yenilikçi yaklaşımlarınız sadece pazar taleplerine değil, ilahi iradeye de uygun bir şekilde problemleri çözer ve ilerleme sağlar. Bilim alanında, araştırmalarınız veya buluşlarınız mevcut sınırları aşarak, sezgi veya ani bir farkındalıkla yeni keşiflere yol açar. Bunlar şans eseri değil, daha derin bir bilgi kaynağıyla olan bağınızın meyveleridir. Toplumsal değişimde ise girişimleriniz, insan ihtiyacının ve ruhsal büyümenin özüne dokunur. Örneğin, açları besleyen bir topluluk programı yaratırken, aynı zamanda onların ruhlarını da beslersiniz. Yaratımlarınız, başkalarının fark ettiği ve çekildiği bir bütünlük ve amaç imzası taşır. Sadece ürünler ya da projeler değil, başkalarının da ruhlarına hitap eden misyonlar yaratıyorsunuz. Ruhlarını uyandırmak ve yaratıcı güçlerini harekete geçirmek, sadece yeni bir şey yaratmakla ilgili değildir. Bu, evrenin temel enerjileriyle uyumlu değişiklikler ortaya çıkarmaktır. Yaratma gücünü kutsal bir emanet olarak benimseyin. Siz sadece bir yaratıcı değilsiniz. İlahi ilhamın dünyaya aktığı bir kanal, her yaratma eylemi bir dua, her yenilik bir vaaz ve her buluş bir kutsamadır. İçinizde barındırdığınız bu büyük gücün farkına varın. Bu, sadece bir potansiyel değil, aynı zamanda bir amaç armağanıdır. Onu bilgece ve cesurca kullanın. Çünkü elinizde tuttuğunuz bu güç, dünyayı yeniden şekillendirerek onu en yüce ilahi ifade haline getirebilir. Tanrı'nın size verdiği üçüncü güç, direnç gücüdür. Bu, birçok kişiyi yolundan saptırabilecek zorluklara karşı dayanma gücüdür. Bu güç sadece hayatta kalmakla ilgili değil, zorluklar karşısında gelişmek ve bu engelleri daha yüksek amacınıza giden basamaklara dönüştürmektir. Direnciniz, başkalarının doğaüstü olarak görebileceği bir kararlılık ve sabır şeklinde kendini gösterir. Kişisel krizler, profesyonel başarısızlıklar veya derin kayıplarla karşı karşıya kaldığınızda bile, sadece hayatta kalmazsınız, aynı zamanda galip gelirsiniz.
Düşünün ki, kariyerinizi tehdit eden bir başarısızlık, ruhu boğacak kadar derin bir kişisel kayıp veya yalnızca umutsuzluk vaat eden bir sağlık kriziyle karşılaştınız. Bu durumlarda, birçok kişinin bir son gördüğü yerde, siz bir geçit buldunuz. Bu direnç, amacınıza ve kaderinize olan derin inancınızdan doğar. Bu, yalnızca rahatlık sağlayan değil, aynı zamanda belirsiz zamanlarda netlik ve güç veren sarsılmaz bir ilahi bağdır. Ateşin içinden geçerken, yalnız olmadığınıza ve her adımınızın daha yüksek güçler tarafından yönlendirildiğine ve korunduğuna dair bir güvenle yürürsünüz. Dahası, direnciniz başkaları için de bir işaret haline gelir. Fırtınalar içinde yönünüzü kaybetmeden ilerlerken, çevrenizdekilere de güç bulmalarında ilham verirsiniz. Hayatınız, inancın ve azmin gücünün bir kanıtına dönüşür. İlahi irade ile uyum içinde olan insan ruhunun yenilmez olduğunu örnek olarak öğretirsiniz. Direnciniz ayrıca fırtına geçtikten sonra toparlanma ve yeniden inşa etme yeteneğinizde de kendini gösterir. Mücadeleden sonra sadece hayatta kalmakla kalmaz, aynı zamanda yenilenmiş olarak ortaya çıkarsınız. Diğerleri mücadelelerin ardından takılıp kalırken, siz bu deneyimleri daha derin bir bilgelik ve ruhsal yolculuğunuzla, daha güçlü bir bağ kurmak için kullanırsınız. Zorlukları büyümeye dönüştürme yeteneğiniz, ilahi güçle donatıldığınızın bir işaretidir. Bu direnç gücünü hem bir armağan, hem de bir sorumluluk olarak kabul edin. Bu, yalnızca kişisel gelişim potansiyelinizi değil, başkalarına liderlik etme ve onları yükseltme yeteneğinizi de açan bir anahtardır. Kararlılığınızda, başkalarına kendi yenilenme ve güç bulma imkanlarını gösterin. Bu güç sizi yenilmez yapmaz. Ancak ruhen yenilmez kılar, en karanlık gecelerle yüzleşirken şafağın döneceğinden emin olmanızı sağlar. Tanrı'nın size verdiği dördüncü güç ise etki gücüdür. Bu, başkalarının hayatını olumlu yönde etkileyen ve topluluğunuzda değişim ilhamı veren olağanüstü bir yetenektir. Bu güç sadece sözler ya da eylemlerle sınırlı değildir. Varlığınızın bir emanasyonudur, dünyayı değiştiren derin bir güçtür. Bu etki, hayatınızı nasıl yaşadığınızda kendini gösterir. İlkelere sadık ve taahhütlerinizde sarsılmazsınız. Düşünün ki, küçük ya da büyük her bir kararınız, değerlerinizin sessiz ama güçlü ilanlarıdır. Kolaylık yerine dürüstlüğü, kayıtsızlık yerine nezaketi seçtiğinizde, sadece hareket etmiş olmazsınız, örnek olursunuz. Her karar, durgun sulara atılan bir taş gibi dalgalar yaratır, başkalarını harekete geçirir ve çoğu zaman tek bir kelime bile etmeden bu etkiyi gösterirsiniz. Etkileriniz kişisel etkileşimlerin ötesine uzanır. Belki iş hayatınızda sürdürülebilirliği savunan bir girişimi başlatıyorsunuz ya da kapsayıcılık ve saygıyı teşvik eden politikalar uyguluyorsunuz.
Bunlar, sadece iş yerinize katkılar değil, çevrenizi daha yüksek etik ve ruhsal standartlarla yeniden hizalayan dönüştürücü eylemlerdir. Onlar mevcut durumu sorguladılar ve düşünme ile hareket etmenin yeni yollarını açtılar. Bu, topluluğunuzda kolektif evrimin yolunu açmak anlamına gelir. Etkiniz, ihtiyaç zamanlarında liderlik olarak kendini gösterir. İster bir krizde yardım çabalarını organize etmek, isterse bölünmeleri kapatmak için topluluk diyaloglarına öncülük etmek olsun, varlığınız birlik ve harekete geçmenin katalizörüdür. Siz, topluluk çabalarının etrafında birleştiği bir merkez, enerjiyi ve yönü pompalayan bir kalp haline gelirsiniz. Bu liderlik, baskınlık kurmakla ilgili değildir. Potansiyeli beslemekle, başkalarının katkı sağlama ve büyüme yollarını bulmasına yardımcı olmakla ilgilidir. Dahası, değişim yaratma yeteneğiniz, empatiniz ve anlayışınızla kök salmıştır. Yüzeyin ötesini görür, etrafınızdaki insanların gizli mücadelelerini ve isteklerini fark edersiniz. Bu içgörü, derin bağlar kurmanızı sağlar. Etkiniz sadece güçlü değil, aynı zamanda derinden kişiseldir. Siz sadece davranışları değiştirmiyorsunuz, ruhlara dokunuyor, rehberliğiniz altında gelişebilecek gizli potansiyelleri uyandırıyorsunuz. Bu etki gücünü kutsal bir görev olarak benimseyin. İyilik için bir güç, karanlıkta diğerlerine yol gösteren bir işaret olmak bir ayrıcalıktır. Amacınızla ve tutkuyla yaşadığınız hayat, sadece kendi tatmininize doğru bir yolculuk değil, başkalarının izleyeceği bir işarettir. Her bir iyilik hareketinde, her doğru kararınızda ve her adalet duruşunuzda, dünyadan sadece geçmediğinizi, onu şekillendirdiğinizi unutmayın. Tanrı'nın size verdiği beşinci güç, şifa gücüdür. Bu, sadece fiziksel rahatsızlıkları hafifletmekle sınırlı kalmayan, duygusal yaraların iyileşmesini ve ruhsal dengenin yeniden sağlanmasını kapsayan ilahi bir yetenektir. Bu güçlü ve derin etki, yalnızca bireyleri iyileştirmekle kalmaz. Aynı zamanda bozulmuş ilişkileri onarır ve çatışma ile yanlış anlaşılmalarla zarar görmüş ortamlara uyumu geri getirir. Şifa kapasiteniz, geçmişin yaralarını taşıyanlarla olan etkileşimlerinizde belirgindir. Her nazik söz ve anlayışlı bakış, acı ve kırgınlık katmanlarını soyar, altında yatan bağ kurma ihtiyacını ve savunmasızlığı ortaya çıkarır. Şifa, bu anlarda başlar. Sadece onlar için değil, aynı zamanda hayatlarındaki ilişkilerde de. Kutsal kitaplarda, kardeşleri tarafından ihanete uğrayan Yusuf'un hikayesini hatırlayın. Yusuf, gücünü intikam için değil, uzlaşma için kullandı. Mısır'da kendisine ihanet eden kardeşleriyle yüz yüze geldiğinde, onları incitmek yerine iyileştirmeyi seçti. Cezalandırmak yerine affetti.
Bu şifa eylemi, sadece düşmanlığın sona ermesi değil, aynı zamanda aile bağlarının yeniden kurulması anlamına geliyordu ve bu, herkes için duygusal ve ruhsal bir yenilenme sağladı. Kendi hayatınızda bu şifa gücü çeşitli şekillerde kendini gösterir. Belki arkadaşlarınız arasında barış yapıcı olarak biliniyorsunuz, her zaman anlaşmazlıkları çözmeye ve gerginlikleri yatıştırmaya hazırsınız. Ya da topluluğunuzda, krizdeki insanlara yardım etmek için gönüllü olan kişi olabilirsiniz. Sadece yardım sağlamakla kalmayıp, aynı zamanda umut ve istikrar sunarak. Çatışma ya da yanlış iletişimle gerilmiş ortamlarda, varlığınız sakinlik ve netlik kaynağı haline gelir. Siz, kaosun içinden sorunun kalbine inen benzersiz bir yeteneğe sahipsiniz ve şifa dokunuşunuzu sadece geçici bir çözüm için değil, gerçekten onarmak için uygularsınız. Bu, kırılmış bir topluluğu birleştirmekte ya da stres ve rekabetin güveni ve işbirliğini aşındırdığı bir iş ekibinde kendini gösterebilir. Bu şifa gücünü kutsal bir sorumluluk olarak kabul edin. Her şifa eylemi aynı zamanda bir dönüşüm eylemidir. Şifa dokunuşunuzu genişletirken, sadece kırık olanı düzeltmediğinizi, bir zamanlar bütün olanı geri getirdiğinizi unutmayın. Bu, dünyaya şifa getirme ilahi görevinizdir. Bir ruh, bir ilişki, bir topluluk olabilir. Tanrı'nın size verdiği altıncı güç, cesaret gücüdür. Bu korkularla yüzleşme ve doğruluk ile hakikat yolunda, keşfedilmemiş alanlara adım atma kararlılığıdır. Bu cesaret, yalnızca cesur olmak değil, aynı zamanda derin bir ruhsal inançtan kaynaklanan bir cesarettir. Sizi şüphelerin sarsıntılarına ve belirsizliğin gölgelerine rağmen harekete geçmeye zorlar. Cesaretiniz, doğru olanı savunduğunuz anlarda kendini gösterir, yalnız kalmanın daha kolay olduğu durumlarda bile ayakta durduğunuzda. Başkalarının fısıldadığı gerçekleri dile getirdiğinizde ya da diğerlerinin geri çekildiği anlarda öne çıktığınızda görünür. Bu cesaret, düşüncesiz değildir, rehberlik edilen bir cesarettir. İlahi olanın ve sizin için bir planının var olduğuna dair inancınızın hesaplı bir ifadesidir. Bir savaşçı metaforunu düşünün, savaş, et ve kanla değil, dünyanızı etkileyen adaletsizlikler ve ahlaki uzlaşmalarla yapılır. Her zaman yolsuzluğa karşı çıktığınızda, her zaman ezilenleri savunduğunuzda, her zaman kişisel çıkarınızı daha büyük bir iyilik için feda ettiğinizde, siz o savaşçısınız. Savaş alanınız, yönetim kurulları, sokaklar veya kendi kalbiniz olabilir, ancak mücadelelerinizin özü aynıdır, kendinizden daha büyük bir dava için savaşmak. Tarihte, Joan of Arc gibi figürler bu ilahi cesaretin örneklerini sunar. Genç bir kadın olarak, halkı için bir imparatorluğun gücüne karşı koymak üzere vizyonlarla yönlendirilen biri olarak bilinir.
Onun hikayesi, sizin gibi, ruh ve ilahi destekle güçlendirilmiş bir kalpte aşılmaz engellerle yüzleşme hikayesidir. Bu güç, daha küçük ama önemli cesaret eylemlerinde de yansır. Belki de mali belirsizliğe rağmen değerlerinizle daha yakın bir şekilde örtüşen yeni bir girişime başlamaya karar verdiğinizde görülür. Cesaret gücünüz, affetmeyi seçtiğinizde şekil alır. Bir zamanlar sadece çatışmanın olduğu yerde uzlaşma yolunu açar. Bu cesaret gücünü, her cesaret eyleminin daha yüksek bir amacınızı yerine getirmek için bir adım olduğunu bilerek, saygılı bir kalpte kucaklayın. Sizi konforlu bir yaşama değil, anlamlı bir yaşama çağrılıyor. Bu sizi zorlayacak, dönüştürecek ve aşacak bir yaşamdır. Unutmayın, cesaretin özü korkunun yokluğu değil, onun karşısında ilerleme kararlılığını göstermektir. Bu ilahi cesaret sizin mirasınız ve hediyenizdir. Bunu akıllıca kullanın ve inançlarınızın ağırlığı altında dünyanın nasıl dönüştüğünü görün. Tanrı'nın size verdiği yedinci güç, sevgi gücüdür. İlahi özün kendisini yansıtan koşulsuz ve fedakar bir sevgidir. Bu sevgi, günlük ilişkilerde görülen sıradan sevgi türlerini aşar, bağışlama, anlayış ve birliği teşvik eden derin bir güçtür. İnsan kalplerinin ve toplulukların arasındaki yaraları onararak, bu ilahi sevgi kendini gösterir. Başkalarının kusurlarını ve eksikliklerini görmezden gelme kapasiteniz, onların eylemlerini yönlendiren gizli yaraları görmenizi sağlar. Size karşı suç işleyenleri affettiğinizde, bunu bir yükümlülükten değil, kendi mücadelelerini ve kusurlarını derin bir şekilde tanımanın sonucunda yaparsınız. Bir iyileştirici gibi, sevginiz çatışmaları dindirir ve bölünmeleri iyileştirir. Bu daha derin bir toplumsal uyum sağlamaktadır. Sevginiz yalnızca kişisel etkileşimlerde değil, daha geniş topluluk katılımlarınızda da yaygın bir etki oluşturur. İdeoloji, ırk veya sınıf gibi toplumsal bölünmelerle karşılaştığınızda, sevginiz sizi köprüler kurmaya ve anlayışı teşvik eden girişimlere yönlendirir. Siz, ahlak ve empati ile inşa edilen köprüler kuran bir yapı ustası olursunuz. Bu sevgi fedakardır ve genellikle kendi ihtiyaçlarınızı veya arzularınızı bir kenara bırakmayı gerektirir. Bu sevgi, gündelik fedakarlıklarla somutlaşır, zor durumda olan bir arkadaşınıza zaman ayırdığınızda veya bir aile üyesini desteklemek için kişisel konforlarınızdan vazgeçtiğinizde görülür. Sevginiz, dönüşüm için bir katalizör işlevi görerek, başkalarını da benzer bir açıklık ve merhamet tavrını benimsemeye teşvik eder. Örneğin, her iyilik eylemi ve her sevgi jesti, alıcının yüklerini hafifletmekte kalmaz, aynı zamanda kendi ruhunuzu da zenginleştirir. Sevginizi bu kutsal bir ayrıcalık ve sorumluluk olarak kabul edin.
Karanlık ve bölünme ile dolu bir dünyada, akıllıca ve cesaretle kullanılması gereken ilahi bir araçtır. Sevginiz, bir umut ışığıdır, ilahi şefkatin dönüştürücü gücünün bir kanıtıdır. Bu sevgi ile sadece hayatta kalmıyorsunuz, aynı zamanda gelişiyor ve daha önemlisi, başkalarını daha parlak ve birleşik bir geleceğe yönlendiriyorsunuz. Sonuç olarak, size verilen 7 ilahi güç, içgörü, yaratıcılık, dayanıklılık, etki, iyileşme, cesaret ve sevgi, sadece nitelikler değildir, bunlar, ilahi amacınızı tanımlayan ve yönlendiren kutsal hediyelerdir. Her bir güç, bir sonraki ile eşsiz bir şekilde iç içe geçmiş durumdadır ve sıradan olanın ötesine geçip olağanüstü olanı manifest etmenizi sağlayan güçlü bir araç oluşturur. İçgörü gücünüz, daha derin gerçekleri algılayarak bilgece kararlar vermenizi sağlar. Yaratıcılık gücünüz de, ilahi niyette uyumlu yenilikler ortaya koyar, dünyayı yüksek ideallerin bir yansıması haline getirirsiniz. Dayanıklılık, ruhunuzu görevlerinizi aksatmak isteyen denemelere karşı güçlendirir, her zorluğun bir zafer haline dönüşmesini sağlar. Etkileyerek örnek olarak liderlik eder, topluluğunuzda ve ötesinde yankılanan değişimi teşvik edersiniz. Verdiğiniz iyileştirme, sadece fiziksel hastalıkları değil, aynı zamanda duygusal yaraları da onarır ve gerilen ilişkileri uzlaştırarak uyumu yeniden sağlarsınız. Cesaret, adaletsizliklerle yüzleşmenizi ve diğerlerinin kaçabileceği davaları savunmanızı cesaretlendirir, hepsi de doğru bir yol arayışı içindedir. Son olarak, koşulsuz ve fedakar sevginiz, ilahi bağışlamayı, anlayışı ve birliği besleyen temel taştır. Şimdi, bu güçleri kendi hayatınızda nasıl daha fazla geliştirebileceğinizi düşünmeye davet ediyorum. Unutmayın ki bu güçler duran değildir, bilinçli uygulama ve samimi bir özveri ile büyür, evrilir ve güçlenir. Yolunuza devam ederken, her kararın ve her eylemin bu ilahi hediyelerin bir ifadesi olabileceğini göz önünde bulundurun. Hikayelerinizi ve deneyimlerinizi paylaşmanızı teşvik ediyorum. Sadece kişisel anekdotlar olarak değil, ilahi işin dünyadaki gücüne dair tanıklıklar olarak. Hayatınızın açık bir kitap olmasına izin verin, başkalarının ilham, rahatlama ve rehberlik alabilecekleri bir kaynak olsun. Yolculuğunuzu paylaştığınızda, başkalarının yollarını aydınlatırsınız, tıpkı sizin yolunuzun önünüzde aydınlatıldığı gibi. Bu ilahi güçlerin bilinçli olarak geliştirilmesi sayesinde, sadece hayatlarımızı değil, çevremizdeki dünyayı da dönüştürebiliriz. Bu çağrıyı alçak gönüllülük ve cesaretle kucaklayın, çünkü siz, ilahi anlatının sadece bir katılımcısı değilsiniz, onun en kritik anlatıcılarından birisiniz. Bu kanalda sizinle kadim bilgeliği paylaşmak ve ruhsal gelişimin, ezoterik geleneklerin ardındaki sırları açığa çıkarmaya devam edeceğiz.
Bizimle beraber yol alıp ışığa ulaşmak istiyorsanız abone olup videolarımızı beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Bu yolculukta bize eşlik edin.